İyi günler dostlar. Tarihimiz 8 Nisan 2024 Pazartesi, saat 13. Güncel haberlere baktığımızda. Hazar Ergüçlü'den, İnci Taneleri, açıklaması. Her bölümü merakla okuyorum. Yalova bayram namazı ne zaman? Saat kaçta? Yalova bayram namazı saati 2024. Stres ve kaygı midede şişkinliği artırıyor. Diyabet hastaları bayramda nasıl beslenmeli? Uluslararası yayıncılar, Süper Kupa maçı için ödenen paranın iadesini istedi. Kalp sağlığı için düzenli ve kaliteli. Uni Parti'de Koray Aydın ve Müsavat Dervişoğlu adaylıklarını duyurdu. Ramazan Bayramı'nda beslenme önerileri. Bayram namazı nasıl kılınır? Kaç rekattır? 2024 Diyanet. Ramazan Bayramı namazı kılınışı. Uzmanı uyardı. Bayramda şerbetli tatlılar yerine meyveli tatlıları seçin. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final maçları başlıyor. Kayseri'de uyuşturucu operasyonlarında 18 şüpheli tutuklandı. Anayasa değişikliği için gerekli çoğunluk ne kadar? Kaç oy gerekir? İşte anayasa değişikliği yeter sayısı. Spor dünyasında gerçekleşen 10 siber saldırı. Mozambik'te facia. Tekne alabora oldu. 90'dan fazla ölü var. Spotify fiyatlarını arttırmaya başladı. Huawei P70. Geekbench performans testinde görüldü. Just Walk Out teknolojisini tüm Fresh marketlerinden kaldırıyor. Altın rekora doymuyor. Yatırımcılar ne yapmalı? ABD'de Senatör Sanders'ın ofisindeki yangın. Şüpheli gözaltına alındı. Spotify sesli kitap özelliğini yeni ülkelere sunacak. Bir yıl sonra yeni bir güvenlik şefi atandı. KDV istismarına saha denetimi geliyor. Z-Box kullanıcılarının sorunlarını çözmek için sohbet robotu geliştiriyor. Altın bayram öncesi rekor tazeledi. Hull City'de Abdülkadir Ömür Cardiff maçında tam not aldı. 90'lı yıllara damga vuran Demet Sağıroğlu. Hayatımı şöhret üzerine kurmadım. Mozambik'te göçmen faciası. 94 ölü. Eskişehirspor'da Önder Karaveli dönemi kısa sürdü. Bebeğin cinsiyeti belli ama öğrenmiyoruz. Meltem Cumbul hakareti affetmedi. İntikam yemini eden İran ile ilgili dikkat çeken iddia. Misillemeden vazgeçirecek tek adım, reyting sonuçları 7 Nisan 2024 Pazar. Süper Kupa, Survivor, Teşkilat reytingleri. Çağla Şıkel'in değişimi olay oldu. Dudaklarındaki o değişiklik dikkatlerden kaçmadı. Ne yaptın bunu kendine? Bayram tatilinin ilk iki gününde 572 kaza meydana geldi. 12 kişi can verdi. Ahmet Çakar'dan çarpıcı Süper Kupa finali yorumu. Spor yazarları Galatasaray-Fenerbahçe maçını değerlendirdi. Transfer haberi, Galatasaray'a 19'luk genç yıldız, ilk temas kuruldu. Bakasetas'tan Flash Fatih Terim itirafı. Transfer haberi, Galatasaray'da İlkay Gündoğan bombası.
Transfer o şarta bağlı Beşiktaş haberleri Chamberlain'in performansı beğenildi. Santos şans verecek Trabzonspor'da Can Bozdoğan gündemde Süper Kupa finali Avrupa'da manşetlerde. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'ten Fenerbahçe'ye. Çocukları niye alet ediyorsunuz? Fenerbahçe maçı sonrası Erden Timur. Bu kaosun kimseye faydası yok. Fenerbahçe, Süper Kupa maçında sahadan çekildi. Galatasaray kendi arasında maç yaptı. Fenerbahçe çekildikten sonra, nokta gol, Fenerbahçe 0-1 Galatasaray Beşiktaş gözünü kararttı. 3 yıldız için Almanya'ya çıkarma Rebik ülkesine dönüyor Trabzonspor'da yeniden Petkovic listede. Beşiktaş'tan sağ bek hamlesi. Transferde rota İngiltere Messi'nin arkadaşına kanca. Erik Lamela, Galatasaray'da Mauro Icardi Fenerbahçeli oyuncuları alkışladı. Şanlıurfa'da Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'a büyük protesto. Eyüpspor 4-1 Altay. Maç sonucu özet. Arda Turanlı Eyüpspor Süper Lig'e yükseldi. TFF Başkanı Mehmet Büyükekşi seçim kararı aldıklarını açıkladı. Transfer haberi, Galatasaray'dan sürpriz hamle. İşte Okan Buruk'un yeni dinamosu transfer haberi, Trabzonspor'da Flash Uğurcan Çakır gelişmesi. Galatasaray haberleri Kaan Ayhan'da mutlu son yakın. Televizyon e-spor canlı yayın onay işareti düğmesi Fit Sahur Tabağı Eczacıbaşı Dynavit ile Fenerbahçe Opet Playoff finalinde karşılaşacak transfer haberi. Fenerbahçe'de Romelu Lukaku sesleri. Transfer haberleri, Fenerbahçe'den Flash Osayi Samuel kararı. Stefan Kuntz'un yeni takımı Bochum mu oluyor? Transfer haberleri Galatasaray'dan Oğuz Aydın'a kanca. İstenen rakam, Fenerbahçe kafilesi İstanbul'a geldi. Eskişehirspor'da Önder Karaveli dönemi sona erdi. Philadelphia 76 Ers üst üste 5 galibiyetini elde etti. Beşiktaş'ta ağır fatura. O isimlerle yollar ayrılacak Galatasaray transfer haberleri. Cimbom'dan sağ bek hamlesi. Aurier'in yerine gelecek Kartal'a Meksikalı golcü transfer haberleri. Beşiktaş'a Barcelona'dan orta saha. Devre arasında olmamıştı, para torbası dolar ne kadar? 8 Nisan 2024 anlık döviz kuru takibi euro, dolar, sterlin, gram, çeyrek, yarım altın kaç lira? Transfer haberi Trabzonspor'da Keleşi Ayhan Aço sürprizi Vedat Muriqi'den flash itiraf. Çalıştığım en iyi hoca, Fenerbahçe'nin eski teknik direktörü Jorge Jesus durdurulamıyor. Transfer haberleri. Tottenham'dan Galatasaray'a şaşırtan öneri, Cimbom soğuk bakıyor transfer haberleri. İtalya'dan sürpriz Fenerbahçe iddiası. Inzaghi kadroda düşünmüyor Sheffield United 2-2 Chelsea. Maç sonucu özet. Chelsea uzatmalarda yıkıldı. Beşiktaş'ta büyük tehlike. Kimse bunu beklemiyordu transfer haberleri. Galatasaray'a Nicolo Zaniolo piyangosu.
İtalyan devi talip oldu transfer haberi Fenerbahçe gündemine Galatasaray'ın gözdesini aldı. Okan Buruk'un transfer ısrarı. Süper Lig ekibiyle pazarlıklar başlıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere.